Mini bilgisayar toplayacağım. Bunun için M S I'nin Mini I T X formatında B sekiz yüz elli chipsetine sahip bu anakartını satın aldım. Buna biraz yakından bakalım dilerseniz. İçini açıp gösterebilme imkanım yok ancak M S I P C B'nin on katmanlı olduğunu söylüyor. sekiz artı iki artı bir V R M'lerimiz şuradaki metal devasa bloğun altında bulunuyor. Isı iletmesi için de yedi V M K termal petler kullanılmış. Anakartımız dokuz bin serisi işlemcileri hazır olarak gelse de ben yedi bin sekiz yüz X üç D kullanıyorum. sekiz pinlik C P U güç beslemesinin bu işlemciye yetersiz olacağını düşünüyorsanız hemen hatırlatmalıyım. Eskiden işlemciler için böyle bir besleme zaten yoktu. yirmi dört binlik anakart beslemesinden alıyordu gücünü. Yani sekiz bin yetersiz olduğu durumlarda buradan da güç beslemesine takviye gelecektir. İki tane D D R beş RAM yerleştirebiliyoruz. Maksimum sekiz bin iki yüz megahertz'e kadar overclock yapabilme imkanımız var. Maksimum kapasite ise yüz yirmi sekiz gigabayt oluyor. İşlemci için bir sıvı soğutma kullanmayı planlıyorsanız pompa başlığına da yer verilmiş. Eğer kasanızın ön panelinde varsa U S B tip A beş gigabit ve U S B tip C on gigabit veri aktarım hızlarında destekliyor anakartımız. Anakartın boyutu elim kadar olduğu için tüm portlara yer verilememiş ya da bazı portlar biraz küçültülmüş. M S I'ın da kendi çözümüyle karşılaşacağız. Bu kabloların anakarta bağlanacak kısımları fazlasıyla küçük ve bu anakarta özel. Diğer kısımlar ise standart bağlantılara sahip. Bu bağlantılarda R G B, fan, kasa ön panel gibi şeyleri görüyoruz. Ayrıca M S I'ın kendine has fan bağlantısına da bir tane kabloya yer verilmiş. Ekran kartını takacağımız P C I Express beş sıfır veri yolunu kullanan X on altı yuvamız metal güçlendirmeye sahip. Eğer Gen beş M iki S S D'niz varsa onu da buradaki üzerinde fan bulunan metal bloğun altına konumlandırabiliyorsunuz. Buradaki fan hem M iki S S D'nizi hem de chipsetinizi soğutabiliyor. Merak edenler için hemen söylemem gerekirse hem M iki S S D'niz hem de ekran kartınız aynı anda Gen beş veri yolunu kullanırken herhangi bir kısıtlamaya uğramıyor. Tabii ki işlemcinizin de buna olanak sağlaması gerekli. Sizler de benim gibi bir tane M iki portu ile yetinemeyenlerdenseniz Gen dört veri yolunu kullanan bir tane daha yuvamız anakartın altında bulunuyor. Ben buraya Gen üç S S D taktım çünkü elimde bu vardı. İhtiyaç olduğunda hayat kurtaracak BIOS sıfırlama ve BIOS güncelleme düğmeleri hemen arka panelin üstünde yer alıyor. Onun altında görüntü aktarımı için H D M I portu bulunuyor. Hemen alt kısmında yan yana duran U S B portları beş gigabit veri aktarımını destekliyor. Hemen alt kısımdaki üç tane tip A portu ise on gigabit veri aktarımını destekler yapıda. Tip C portumuz yirmi gigabit veri aktarımını desteklerken Ethernet portu ise beş gigabitlik veri aktarımını destekliyor. Onun hemen altında da yeni nesil Wi-Fi ve Bluetooth antenimizi bağlayabileceğimiz portlara yer verilmiş. Wi-Fi yedi desteği de bulunuyor bu anakartımızın. yedi artı bir ses desteği de bulunuyor. Bunun için hem ön hem de arka paneldeki portları kullanmanız gerekiyor. Ama bunu denemeden kalitesini söyleyebilmem mümkün değil elbette. Son olarak bu anakartta nasıl bir sistem toplayacağımı merak ediyorsanız